Evden çıktım. Şeye gidiyorum, durağa gidiyorum. Kızlarla AVM'ye gideceğiz. Onlar binmiş Bahçeköy'de. Binmişler otobüse geliyorlar. Öyle yani vlog diyeyim dedim. Belki YouTube'a falan atarım. YouTube, YouTube, YouTube. Markete geldik. Kek alacağım. Kekler nerede? Kekler yok. Şu ikisinden aldım. Vişneli pop cake, vişneli pop cake ve kek sıra. Gürbüz'ün kek sırası. Neyse hadi gidelim. Pıtı pıtı pıtı. Melisa bot bakmaya geldik.
Aynen yumuşak da bayağı bu.
Şunu beğendi gibi.
Evet çünkü ben yüksek topuk giyemiyorum. Benim ayağımda sıkıntı var.
Bence güzel.
Gelin erkekleri.
Ben küçükken bütün küçüklüğümü hatta şeyle yürüdüm.
Babet falan mı?
Ortopedik ayakkabı ve babetlerle. Bu benim
Ben topuklu seviyorum ya.
Blumun dönüşüm botu. Şükür bismillah. Çok şükür.
Evet.
Çok şükür. Gerçekten benim bütün yani ayak fobim tırnaksız bot şeyle Bloom'la başladı. Poğaça ama kıymalı yoktu. Ben de yine kaşarlıya kaldım. Sen de.
Yavrum. Yavrum. Neyse ben şunu yiyecektim ama şu an yemiyorum çünkü mağazadayız. Mağazada yiyemem hoş. Zehra da şunu deneyeceğim.
Bir yerinde bir şey yazıyor. Catwalk.
Gürbüstan bir canavar.
İçinde catwalk yazıyor.
Şimdi kocaman catwalk.
İçinde kocaman catwalk yazıyor.
Gürbüstan bir canavar. Tüm sınıf ondan korkar.
Ben bu arada bilerek iki kat çorapla. Güzel güzel. Benim en büyük korkum ben kendi kendime Rusça küfür ederken annemlerin gelmesi. Ben bunu durum bir şey elimden kayıyor, sokamıyorum falan, blasto falan diyorum. Ama çok korkuyorum ya annem duyacak falan diyorum, yavaş falan yapıyorum. Ama annem duyarsa ne yapacağım? Ben ana kuzusuyum, olmaz ki böyle.
Gidiyoruz işte. Evet. Hangisi de korksun benden. Hangisi dese. Bu şey keçe gibi.
Canavar, tüm sınıf ondan korkar, gümüş sınıfa girince saklanır tüm var.
Tüm sınıf ondan korkar. Saklanır kek sıralar. Aha ben. Aha Zehra.
BTD.
Aha da Melis.
Sınıftaki
Oğlum o kadar küçük şeye ben hiçbir şey sığdıramazdım bu arada.
benim ablam her şeyi sığdırıyor. Bütün dünyaları sığdırıyor şuna. Ve Böyle güzel resmi bir yere giderken yanına alabileceği tatlış bir çanta bakıyorum buna. Bir sürü siyah çantası var. O yüzden biraz daha böyle tatlış renkli bir şeyler bakıyorum. Ama bunun rengi çok soluk. Çok soluk. Daha açık bir pembe olsaydı.
Ben şunu çok beğendim. Şu ikisini de şunu. Üf, valiz. Üf, tatile gitmek istiyorum.
<laughs> Şunu beğendim.
Tatil.
Evet, ben sadece bunu beğendim.
Takıcı. Ben şunu, şunu, şunu ve şunu.
Hepsini beğendim. Bizim beğendiklerimiz dışında.
Bir de şunu. Evet. Beğendim yani. Zehra'nın şu an kulağında var mı?
Hayır.
Evet.
Evet var. Tamam.
Gerizekalı. Kulağında ne olduğunu aldım.
Geçen haftalarda bunlardan almıştı.
<laughs>
Melis'in de içinde kaldı.
Evet, ben almayı çok istiyordum ama param yetmiyor. Gerçekten buna bayıldım. Bu çok güzel.
Tam senlik bu arada.
Bu çok güzel. Ya bu ya da yani şu. Ama bu yani çok kötü bir ihtimalle de. Aa bak bir de şu cadılıdan vardı. Yani şu ikisi.
Çok iyi.
Çok güzel.
Tam senlik. Ben pek o tür şeyleri sevmiyorum ama tam onun.
Ben bayılıyorum ama 200 liradan fazla.
Aslında burada beğendiğim bir şey yok. Beğendiğim gerçekten bir şey yok.
Bunların hepsi bence çok zor.
Çok kötüler. Hiç sevmiyorum o tür şeyleri.
Şunu sonunda alsam mı artık?
Al.
Ama şu taşı çıkarmak istiyorum.
Çıkarırsın sonra eve gelince.
Çıkart, ne olacak?
Çıkarabilir miyim?
Çıkarırsın, çıkarırsın ya.
Çıkartırsın, çıkartırsın. Şu an AVM'den çıkacağız. Hatta çıkmadan önce <laughs> Melis küpelerini takabilirsin diye tuvalete gideceğiz.
Çünkü başka bir AVM'ye Evet. Kendimi ne kadar...
Neyse ondan sonra başka bir AVM'ye gideceğiz.
Evet, ben açılıyor.
Nereye gideceğimizi hatırlamıyorum. Neyse gideceğiz işte öyle. Melis'im göster bakayım küpelerini.
Şey.
<gasps> Koyun. <laughs> Bu ne ya? Küçük velet yapmışlar bunları. İlk 3 sezon iyiydi. Let it go. <gasps> Dinozor. Ay.
Yoksa sen
<laughs>
o şey.
Bence burada bir şey var.
Pil bilmem neydir. O şey yapması için keşke.
Tuhaf bir şey.
Ama çok güzel. Ben çocuğuma mutlaka bir sürü böyle dinozorlu oyuncak alacağım.
Çok iyi bu arada. Ben de ananı <gasps> kafasına bastır. Batman.
Blue. I will be transformed and creating my magic power will give the greatest force and greater will. I forever be a
Pat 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 pat.
Bak bak bak.
Alkış sesi. Oha, çok yumuş.
Sık bakayım. Bu işi.
Oha, çok yumuşak.
Notlar.
<gasps> Kanatlı dinozor.
Tuvalet sesi çıkaran kettle.
Bir mucize. En iyisi. Baştan aşağı sorun varsa. Ya benimsin ya kara toprağım.
Böyle olmak zorunda değildi küçük Johnny. Babanla anlaşabilirdik.
Ama böyle oldu.
Ama annene ben ilk aşık olmuştum ve böyle olmak zorunda kaldı.
Ama böyle oldu. Özür dilerim.
Son sözlerin nedir küçük Johnny?
<laughs> Yaptığım hiçbir şeyden pişman değilim.
Olmaman gerekir. Canın cehenneme küçük Johnny.
Ağla Melis. Tabancayla götüme vurdu.
Emre bebişken babam şöyle bir şey getirdi bize.
Ratatatata. Ratatatata.
Ay Zehra. Hayatımın en iyi 35 lirası.
<laughs>
Bir bunu aldım, asla pişman olmayacağım. Bir de cüzdanımı aldım. Hayatımın en iyi 50 lirası. Gerçekten keşke daha fazla olsa 5 tane alırdım.
Ekonomi.
Bu arada benim aldığım cüzdan en sonuncuydu suçlulardan baktığımda. En sonuncu, ben en sonuncuyu aldım yani bence. Kader bizi birleştirdi.
Şanslısın bu arada. Neyse, bu arada metroya iniyoruz. Şimdi diğer AVM'ye gideceğiz. Ne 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 ne.
Want your romance, want your love. Face pop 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 your face, mama mama.
Ma ne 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 ne. Cevahir'e geldik.
No doluyor.
Şimdi Mecidiyeköy Cevahir'deyiz. Yani ilerliyorum çünkü hala başım dönüyor metroda.
Daha demin adam yine bak bak diye gidiyordu.
Tamam, şimdi geziyoruz öyle yani. Öyle böyle. Neyse öyle gezdik bayağı. Manza gezdik bir sürü. Şimdi ayakkabı dünyasına gireceğiz. Belki Zehra çizme bulabilir diye.
Kız ben bot bakıyorum.
Belki. Ve evet, Melisa bot.
Çizme sezonunda daha bir ay var.
Koton'a geldik.
Koluna geldik. Elif'in üstünde güzel bir şey şapka var.
İşte ne bileyim. Zehra şunu beğendi. Tam onluk.
Vallahi güzel. Ben şunun siyahını çok beğendim bu arada şeylere. Çok güzel bence.
Yani ben pek beğenmedim.
Oo çok iyi lan.
Bu arada bu renk mi bu renk mi derseniz ikisi de değil. Çok ikisi de çok kötü çünkü.
Çıkalım.
Olur. Patates kızartması aldık üçümüz de. Şimdi yiyecek.
Ben eğer doymazsam Elif'ten otlanacağım. Çünkü çok almak istemiyorum. Gözüm çok korktu. Bunların ne kadar büyük olduğunu hatırlıyorum. Her seferinde de mide ilacı içemem. Malum.
<laughs>
İlk önce Özdire'ye gittik. Oradan Cevahir'e gittik. Cevahir'de biraz takıldık. Şimdi abi Seyrantepe'ye gidiyoruz.
Cevahir'den çıktık. Seyrantepe'ye gidiyoruz. Cem'in yanına. İş çıkışına gideceğiz. Öyle yani. Ondan sonra ne olur bilmiyorum.
Bundan sonra ne olur bilmiyorum da.
Bombastic side. Melis burada bu arada. Ayakta kaldı enayi.
Melis gergin, Melis sinirli her vakit. Çünkü Melis hiç sevmez bir şeylerin ters gitmesini. Bence kötü, yanlış yönlendiren arkadaşları da hiç sevmez. Evet, Cem'i öldüreceğim.
Gayet iyi <laughs> yönlendirdi bu arada. Melis anlamamış.
Bence de Melis anlamamış.
<laughs> Melis anlamamış.
Ya öldüreceğim Cem'i.
Telefon aldım, konuştum.
Geme Seyrantepe metrosunda olduğumuzu söyledi ama sanayi metrodaydık biz.
Evet. Bak bu benim. Bu da karım. Bu da diğer karım. Bu arada Zehra bot aldı. Göstermek ister misin botlarını?
Nasıl göstereyim?
Çok majestikler de var böyle.
Asıl benim ki.
Onları ilk ben gördüm. Aa, bunu ben Zehra'ya şey yaptım, seçtim.
Diğeri de aynı bununki.
İlk ben gördüm. İlk ben gördüm.
Normalde Koçtaş'a falan da girecektik ama zamanımız yetmedi.
Çünkü yemek yemeyle çok uğraştık. Aşırı uğraştık.
Ya patates kızartması yedik.
Biz yemek yemeyi uğraşmıyoruz. Yemek sanatını yapmayı.
Evet, yemek yemedik. <laughs> Zaman Bu arada buranın metrodan iniyoruz ama bu nasıl bir metro? Nereye geldik haberimiz yok. Aa, pardon gel.
Dur tekrar. Tekrar bak.
Şöyle diyor hastane. Şuradan.
Stadyuma doğru giden tabela sadece aşağı doğru inip çıkıp ileri doğru yürüdün. Havaray var. Havaray seni var İstanbul'a götürüyor.
Tamam. Tamam hallederiz ya inşallah. Unutuldum ben de çoktan.
Biz nereye gidiyoruz Allah?
Bir şey olmaz buluruz herhalde. <laughs> Buluruz herhalde. Ne olacak?
Buranya'da vardı bir sürü.
Havara'ya giriyoruz.
Bineceğiz inşallah.
Ya bir şey söyleyeceğim. Biz buradan onu
Bize nereye açılır mısın ya?
Bilmiyorum. Nereye geldik biz ya?
Stadyumu vardı
Havara'ya bindik. Benden önceki Havaray.
Havaray ne? Nereye bineceğiz? <laughs> Evet Havaray ismi ne?
Havaray galiba. Benden önce oturan kişi burayı bir ısıtmış, bir ısıtmış.
Kesin osurmuştur.
Öyle de. <laughs> Öyle.
<laughs>
Yok öyle bir şey. Neyse Zehra da şurada oturuyor.
Nefret ettim bu yoldan çünkü bunun geri dönüşü var bir de ve Havaray hiç beğenmedim.
Şöyle çok güzel gözüküyor. Bence ayakta da durabiliriz. Ben bir şey izlemek istiyorum.
Yani ama çok pis.
Ama evet.
Keşke araba temizlese de.
Ama olsun. Evet. Yağmurda falan. Yağmurdan yağmura temizleniyor herhalde. Öyle yani.
Ama üstünü yine bir silmek lazım yağmurdan sonra bile.
Katılıyorum.
Ama nefret ettim ya ben.
Bırı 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 bırı.
Bir daha gelmem, bir daha gelmem, bir dahakine işim gelsin. Şeyim gelsin. Sakızım var ağzımda, kim yemek ister?
Ben yuttum onu.
İyi tamam, iyi tamam.
Otistik gibi insan. Saçımın rengi baya baya aktı, pembeye döndü. Hatta pembenin de ötesine gidiyor.
Bence güzel böyle.
Tuhaf bir yer kaldı.
Bence böyle güzel.
Yanlış anlaşılmasın. Normalde kırmızı, kıpkırmızı saçım.
Hayır, kıpkırmızı değil.
Kırmızı. İlk <laughs> boyadığımda kırmızı.
Pimbi.
Hayır kırmızı. İlk boyadığımda kırmızı.
İlk 24 saat. Boya hala kafandayken.
<laughs> Bir hafta falan kırmızı oluyor. Ondan sonra neon pembeye kayıyor. Ondan sonra da
İlk yıkamada geçiyor şey kırmızılığı neon pembe oluyor.
Only you. Dun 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 dun. Şarkı eklememe de gerek kalmadı arkaya.
Tape.
Hemen metro. Burası bayağı oldu bu arada.
Bak 10 dakikada gidip geliyor. Hatta 10 dakika bile sürüyor. 5 dakika.
2 dakika var kalkmasına. 15 dakikada bir falan kalkıyor.
Küçük abi olması gereken hediye.
Oğlum taksi böyle görünmüyor bu arada.
Oğlum taksi falan.
Ama yani acil servise bakar mısın?
Şehirler arası ulaşım.
Şuna bakar mısın ama?
<laughs> Çöp kamyonu.
Ben şu arabayı sevdim. Güzel gözüküyor. Şu arabayı.
Üf, asker kamyonu.
Optimus Prime.
Kus açtım. Kus yardım edeyim ben sana. 7 kere önce kusuyor musun?
Bu şey ses çıkartıyor olması lazım. Çünkü şu şeyde ses şeyi var.
Lütfen.
<laughs> Oğlum çok korkutucu.
Ben çocuk olsam.
Ben...
Dur bak. Ev.
Ha.
Ev. Köpek. Aman.
<laughs> Benim burnum yok ki.
Ya ama.
Bak. Şş, şş.
Kapı çalınmış Barbie.
Harbiden bir terli yok. <laughs> Gel Barbie. Burada Monster High var. Bence bunlar daha güzel.
Ama sadece Frankie ve şey var. Chloe var.
Evet. Abi şunlar iğrenç gözüküyor bu arada. Çok kötü gözüküyorlar.
Yeni baştan bu.
Eski halleri çok daha güzel.
Evet.
Mucizevi en iyisi.
Bir şey diyeceğim.
Rapunzel ve kertenkelesi. Burada gay Batman var. Gay Batman. Evet, oturduk Uno oynuyoruz.